Kahramanlık kılıcını babandan evvel arşa asmak sana nasip oldu demek ki Alperen.
Selamünaleyküm Ali Bey.
Ve aleykümselam paşam.
Alperen'in kılıcı mıdır?
İlk kılıcı Akıncı töresidir. Yiğidin beline taktığı ilk kılıç şehadetinde arşa asılır. Aman paşam.
Vakti değildir Ali Bey.
Nasıl?
Sana müjdem olsun. Haber geldi. Alperen'in yaşıyor.
Çok şükür.
Çok şükür ya. Belki sormam gerek. Oğlun şehit düştü dediğimizde ölümü de yaşamı da öyle bir tevekkülle karşıladın ki. Elbette şehitlik arzu ettiğimiz mertebedir. Lakin sen öyle bir şükrettin ki farklı bir şey vardı.
Şehittir dediniz, kalbimi yokladım. Evladıma yiten yiğitlerimden daha fazla üzüldüm mü diye. Baktım aynı acı, aynı sızı, hamdolsun dedim.
Yaşar dediğimizde
Yiğittir dediniz, yine kalbimi yokladım. Allah'a kurban adadığımız döndü, sevinir miyim diye. Bin olsa, binini de koç eylerim dedim, şükrettim.
Allah senden razı olsun. Sen çok yaşa Evrenosoğlu. Sen var ol.
Siz de var olun paşam.
Hele otur biraz.